Türkülerin yeni soluğu Balins FM'de programımıza ben Erdem Gençtürk'le devam ediyoruz. Şimdi sırada yine Vedat Baran var. Vedat Baran'ın ikinci albümünden dinleyeceğimiz bir eser var. Vedat Baran bizlere Ez Kırmancı Nizanım adlı bir eser seslendirecek. Ardından kısa bir reklam arası vereceğiz ve o kısa reklam arasından sonra Balins FM'deki ilklerle siz sevgili türkü severlere en iyileri dinletmeye devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Eğitimi ve fiyatıyla olay yaratan kurum. Özel Eres'in Anadolu Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi. Üniversiteye sınavsız giriş imkanıyla İlköğretim Okulu mezunu gençlerimizi 2000'li yılların sektörü turizme hazırlıyor. Kayıtlarımız başlamıştır.
Telefon 0212 643 43 43 643 43 43 Bahçeli Evler, İstanbul. Türkülerin yeni soluğu Balins FM'de programımıza tüm hızımızla devam ediyoruz. Şimdi ilk kez dinleyeceğimiz, Balins FM'de ilk kez dinleyeceğimiz bir türküye sıra geldi. Ben bu sanatçımızı çok mülayim kalpli ve şimdiye kadar çıkarttığı iki tane albüm var ve bu iki albümle Türk halk müziğine katkılarından dolayı Türk halk müziğinin bence müteber sanatçılarından olarak yad ettiğim bir isme sıra geldi. Sadece türküsünden birkaç söz sizlere okuyacağım ve kim olduğunu hemen anlayacaksınız. Yaylalara veda ettik ve de dağlara, yatağı yorganı alıp düştük yollara. Gülü çemeni değiştik kör betonlara. Köyü düşündükçe anam içim yanıyor, yanıyor da ciğer anne yürek kanıyor. Burada dost bildiğin anam ısırgan otu, elini tuttum mu bil ki elin yanıyor. Diye sözleri olan bir türkü. Kimden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Tabii ki Kıvırcık Ali ve son albümü Isırgan Otu adıyla piyasaya sürülmüştür. Herkes biliyor, herkes zevkle dinliyor ve şimdi bir kere daha Balins FM'de zevkle dinleyeceğiz. Kıvırcık Ali ve Isırgan Otu tüm türkü severlere bizden armağan olsun. Ayağın bedene, bedenin başa, kulağın duymaya, gözün bakışa, ciğerin nefese, kalbin atışa, damarların kana, insanların türkülere ihtiyacı var, türkülere. Sıradan bir kulum, değilim yüce, insana insanlık değer sadece. Gönlün sevgiye, güçsüzün güce, zalimin vicdana, insanların türkülere ihtiyacı var, türkülere.
Sevgili türkü dostları, programımıza tüm hızımızla devam ediyoruz. Şimdi Balins FM'de yine ilk kez dinleyeceğiniz bir sanatçıya, genç bir sanatçıya sıra geldi. Arzu. Arzu benim tanıdığım, sevdiğim, albümünü zevkle, keyifle dinlediğim bir sanatçı ve Arzu'dan dinleyeceğimiz eserin adı, yine ben sözlerini söyleyeceğim, siz anlayacaksınız. İki de keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor. Anasına karada haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim, uzunca geceler yar koynuna sar beni, aman aman. Evet, Arzu'dan dinleyeceğimiz eser bu efendim. İki de keklik. Ardından kısa bir reklam arası ve sonra programımıza tüm hızımızla devam edeceğiz. Balins FM'den ayrılmayın.
Geleceğini güvence altına almak isteyen gençler, sizi Eresinli olmaya davet ediyoruz. Özel Eresin Anadolu Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi, üniversiteye sınavsız giriş imkanı sağlıyor. Kayıtlarımız başlamıştır.
Telefon 0212 643 43 43 643 43 43 Bahçeli Evler, İstanbul.
Balins FM.
Bereket sofrası açınca dua, güzellik yayılır ovaya da. Arının çiçeğe, bağbanın bağa, bağın da zamana. İnsanlarınsa türkülere ihtiyacı var, türkülere. Gündüzün güneşe, gecenin aya, yavrunun anaya, kuşun yuvaya, ağacın toprağa, toprağın suya, insanın insana ve türkülere ihtiyacı var, türkülere. Sevgili türkü dostları, sırada senede bir görmediğim dostlar merhaba, merhaba. Deste deste dermediğim güller merhaba, merhaba. Canlar merhaba, merhaba dostlar, merhaba, merhaba, merhaba türküler.
İngilizce hazırlık sınıfı, yaz aylarında ücretli staj olanağı ve üniversiteye sınavsız giriş imkanıyla eğitimde doğru adres. Özel Eresin Anadolu Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi. Kayıtlarımız başlamıştır.
Telefon 0212 643 43 43 643 43 43 Bahçeli Evler, İstanbul.
Balins
Ben böyle yaşadım, ben böyle gördüm. Bir canın bir cana ihtiyacı var. Cahilin kamile, derdin tabibe, tabibin dermana, insanlarınsa türkülere ihtiyacı var, türkülere. Maksudun derbeni yoktan var eden, hakkın birliğine inanmışım ben. Var eden de sensin, yok eden de sen, kainatın sana, insanlarınsa türkülere ihtiyacı var, türkülere. Sevgili türkü dostları, programımız en güzel türkülerle ben Erdem Gençtürk'le devam ediyor. Bizden ayrılmayın.
Eğitimi ve fiyatıyla olay yaratan kurum. Özel Eres'in Anadolu Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi. Üniversiteye sınavsız giriş imkanıyla İlköğretim Okulu mezunu gençlerimizi 2000'li yılların sektörü turizme hazırlıyor. Kayıtlarımız başlamıştır.
Telefon 0212 643 43 43 643 43 43 Bahçeli Evler, İstanbul.
Balins FM.
Bir odu var, bir budu var. Voltalar hep seni arar. Gardiyanlar bile ağlar. Türküler çalınıp söylenince. Gece bitmez, gündüz bitmez. Bağlamam hiç elden düşmez. Mızrap ağlar, telden düşmez. Türküler çalınıp söylenince. Hüzün basar tüm koğuşu, unuturuz aşı tuzu, gam doyurur karnımızı.
Balins FM.
Programımız güzel türkülerle devam ediyor. Bu arada çok değerli munis sanatçımız Burhan Çaçan'dan muasır bir eser ayarladım. Halen daha istek alan, gerçekten kelimenin tam anlamıyla muasır bir eser Liselim. Çok istek alan bir türküsü Burhan Çaçan'ın ve şu anda zaten kendisi de bizi dinliyormuş. Buradan saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Ayrıca şu anda bizi dinlemekte olan 1999 senesinde birlikte program yaptığımız, çok sevgi duyduğum, saygı duyduğum Belkıs Akkale hanımefendi ve eşi Sayın Sami Bey'e buradan saygılarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Şu anda bizi dinliyorlarmış. Burhan Çaçan'a ve Belkıs Akkale, yani Belkıs ablaya saygılarımı, hürmetlerimi iletir ve Burhan Çaçan'ın muasır eseri Liselimi şimdi hep birlikte dinliyoruz. Türk Halk Müziği'nin yeni soluğu Balins FM'de ben Erdem Gençtürk en güzel türkülerle sizlere yayınımızı devam ettiriyoruz efendim. Şimdi Alaaddin Us adlı çok değerli bir Türk halk müziği sanatçısı vardır. Bu değerli sanatçıdan bir eser seçtim. Dostum. Hani hepimizin bildiği bu güzel türkü var ya, sözleri de aynen şöyle.
Bin cefalar etsem almam üstüme, gayet şirin geldi dillerin dostum. Varır yalellere meyil verirsin, kış ola bağlana yolların dostum. İlahi olmaya yardan ayıran, bahçede bülbüller ötüyor uyan. Kula gölge ise Allah'a ayan, senden ayrılalı gülmedim dostum. Evet, bu güzel türküyü ve içinde de çok anlamlı, çok müzeyyen diyelim böyle bizlere güzel mesajlar veren, müzeyyen kelimelere yer veren bu güzel türküyü Alaaddin Us'tan dinliyoruz ama hemen öncesinde bir şey söylemek istiyorum dostla ilgili. Şöyle bir söz vardır efendim. Para daha fazla dost kazandırmaz. Fakat hiç olmazsa düşmanlarımızın kalitesini yükseltir. Evet, Alaaddin Us'u hep birlikte dinliyoruz. Mihriban'ı bir de Mahsun Kırmızıgül yorumuyla dinledik. Az önce de İsmail Özden'den dinlemiştik. Böyle güzel sürprizleri zaman zaman sizlere yaşatıyoruz. Bu arada aklıma gelmişken bir şey söylemek istiyorum. Dün akşam Sami abiyle, yani Belkıs Akkale hanımefendinin eşi Sami abiyle konuştuğumuzda Türk halk müziği üzerine şöyle bir 45 dakika bir muhabbetimiz oldu. Gerçekten ben de kafasını şişirdim. Şimdiden özür diliyorum kendisinden. Konuşurken şöyle bir cümlemiz oldu. Türk halk müziğini dinlemek bir keyiftir. İnsanı alır gerçekten çok başka diyarlara götürür. Huzur katar ruhuna, dinlendirir. Hele de, hele de eserler gerçek Türk halk müziği eserleri ise. Evet, bunun üzerine ben şimdi sizlere Aşık Veysel'den işte sizlere Türk halk müziğine doyuracak bir eser seçtim. Benim Sadık Yarim. 9,5 dakikalık bu halk müziği şölenini Aşık Veysel'den bir dinleyelim ve ben bunu Sami abi ve değerli eşi Türk halk müziğinin dev sanatçısı Belkıs Akkale'ye göndermek istiyorum buradan. Buyurun efendim.
Muhterem vatandaşlar, beni birçoklarınız gazetelerde, radyolarda, mecmualarda ismimi işitip okuyorsunuz. Fakat benim doğumumu, memleketimi bilmiyorsunuz. Ben lütfen sizlere kendi ağzımdan anlatacağım. Ben Şarkışla'nın Sivri Alan köyünde 1894'te dünyaya gelmişim. Dünyaya gelişimde herkes gibi değil. Annem rahmetli koyun sağmadan gelirken yol üzerinde dünyaya getirmiş beni. 7 yaşıma kadar ben de herkes gibi koştum, seyrettim, güldüm, oynadım. 7 yaşımda iki çiçekten iki gözlerimi kaybettim. Ondan sonra 9-10 yaşımda bu saza başladım. İşte devam edip gidiyoruz. Yani bunu söylememdeki maksat, milletime, evladıma bir hatıra olarak kendi ağzımdan duysunlar, dinlesinler diye bunu söylüyorum.
Balins FM.
Türk Halk Müziği'nin yeni soluğu Balins FM'de programımız bütün hızıyla devam ediyor. Bu arada her ne kadar halk müziği formatına dün geçmiş olsak da, yani daha açıkça programımızın, yani yayınımızın terakkisi çok olumlu yönde gelişmiyor olsa da şu ana kadar, buna rağmen, bu yeni yayına geçmemize rağmen bir sürü telefon aldık sevgili halk müziği dinleyicilerinden. Programlarımızı tebrik ettiler, yayınımızı tebrik ettiler. Bu kadar kısa zamanda yayınımızı neşretmeyi başarmak gerçekten bizi ihya etti efendim. Bütün arayanlara, bütün halk müziği severlere çok teşekkür ediyorum. O telefonları tuşlayan parmaklarınız dert görmesin efendim. Biz de sizlere en güzel türküleri, en güzel çalışmaları buradan göndereceğiz ve böylelikle Türk Halk Müziği programlarındaki terakkimizi de sizlerin desteğiyle her geçen gün arttırmayı kafamıza koyduk ve böyle de düşünüyorsak da yaparız efendim. Şimdiden o gelen yüzlerce telefona çok teşekkür ediyorum ve sizlere, bütün telefon açan dinleyicilerimize Nur Ertürk'ten çok keyifli bir çalışmayı gönderiyorum.